Ve kardeşim Zeynep'le beraber Brawl Stars videosu çekiyoruz. Çekecek artık oyun bulamadık. Bir işte belki ileriki bilmem ne oyunlarda da Zeynep'i göreceksiniz. Değil mi Zeynep?
Yo, görmeyeceksin.
<laughs> Öyle diyor da bakalım hadi. Haydi oyuna bak. Haydi oyuna geçelim. Hadi oğlum. Zeynep sen de onu niye seçiyorsun ya? Jessin oğlum. Evet arkadaşlar, maçımız başladı. Gördüğünüz gibi Zeynep Otis seçti. Ben de Colonel Ruff seçtim.
Oğlum alsana ben sana
Ne sağlam be, sus. Bir de bu kademede de 15.000 kupada falan filan çok zorlu oluyor.
Aynen sen
Ölecek o, ölecek ölecek. Oğlum hala kutu niye alıyorsun? Adamlar var. Adam hala kutu alıyor derken eyvah. İki kişi geldi. Hep kaç oradan, kaç. Sakın gitme oraya. Heh, kaç oradan. Aha, Crow var. Ama merak etme, Spike onunla ilgileniyor. <laughs> Adam kutunun içine girmeye çalıştı. Bir tane şey var, neydi lan o, bir tane adam var.
Gri.
Aynen, Gray diye biri var derken
Lan tam yanımda adam çıktı ben tam.
bir dakika, tamam, o iş ben değil.
Oğlum bana
Tamam tamam. Allah.
Aa, bile beni yendi.
Allah. Allah.
Ömer sen orada saklan.
Sıkıştım burada. Tamam, aldık. Güzel derken Spike gelme Allah rızası. Aha. Aha, bir tane sen var, gel oğlum. Kaçtı sen.
Sen gel oğlum.
Ha, burada. Buna rushlama Zeynep. Çünkü adamı doğacak. Ne yapıyor lan bu hala? Aa, buradan kaçıyor bak. Ey kaç Zeynep, kaç. Kaç, hayır. Öleceğim, hayır. Lan! Buraya ne ara geldi bu? Ya eksi yedik ya.
Eksi bir yedim.
Sen yine şanslısın. Sen -1 falan filan yiyorsun da. Biz yani Allah bilir. Neyse, ne seçeceğim ben?
Oğlum ben şeyi seçtim.
Ah, Max. Colt seç sen, Colt. <laughs> Colt seç. <laughs> Karakterin yok zaten ya. Hadi maça. Geldik maça. Hemen al şuradaki yine. Biraz şanssız bir yerde başladık ama olsun. Max'imiz var. Aksesuarımız da var.
Oha, yıldız geldi.
Oo, Fang var. Aleykümselam kardeş.
Aleyküm selam.
Bak tipe bak tipe. Hop. Dalma oğlum. Rakip yakın girme ona. Ya bu da zehirledi beni lan. Sen ne ayaksın? Tamam abi, özür dilerim abi, özür dilerim. Tamam. Şaka yaptım. Bakın bu sıkıştık biz burada ya. Çok sıkıştık. Yani ilgilensen onunla aynen. Hep kaçsana. Tamam. Çok güzel. Bu ne ya? Şu Crow'um da benim var da şimdi. Hop. Biraz kötü vurdum.
Oha.
Lan üstümüze atlayacak. Kaç oradan.
Aleykümselam. Allah.
A. E.
Bella hayır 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 hayır.
Piper var Piper.
Çok rezil bir video oluyor, bir şey olmaz. Abi ne kadar saçma bir şey ya.
Eksi 2 yedim.
Abi her seçtiğimizle ölüyoruz birader ya. Ne seçsek? Edgar seçeyim mi lan? Şimdi işimiz bitti, hazır ver. Hayır bari seçme, hayır ya. Oğlum onlar senin oynadığın kademe söylemedim neyse. Siz anladınız işte. Sen seç.
Seçtim.
Ne seçsen? Rico. Başla.
Bu benim de arkadaşım 20 kupa ya.
Bir de senin karakterin yok. Sana kutular da gitti ya. Sana bir şey kastırmamız lazım yani. Lan başladık hemen. Biraz yavaş girdik ama olsun. Hemen alalım şunu.
Benim çok kupa.
Abi hayır hayır hayır. Bir tane Grom var ya. Gelme. Ama kapının ağzını sokarım.
Ya oğlum.
Abi Allah rızası.
Bombayı atması çok.
Reps kaç buradan kaç. Sıkıştık, kaçsana oğlum. Adamın üstüne gidiyorsun ya. Burada adam olabilir. Yok burada adam.
Aha o şeyi alacak sonra tekrar alacak.
Aha Boruto var. Lan. Allah seni ne yapmasın lan. Cuka Dici 48.
Hadi boşuna
Allahu Ekber.
Ulan orada.
Aha içte biri var.
Robert.
Roberto Carlos. Sak mı lan? Ha bu burada kal, tamam mı? Kal sadece burada. Niye açıktan gitme Zeynep?
Bekleyecek miyiz sizce?
Bekleyeceğiz evet, adamlar gelsin. Buraya ateş edecek. Kaç Zeynep. Niye göstere göstere kaçıyorsun ya? Noob musun sen? Hadi be. Ha gelecek bu. Hop adam ol. Allah. Arada sıkış. Kaç takım var oğlum? Oha. Allah.
Ne oluyor adamsın?
P, Mr. P vurma lan. Bak üstüne atlayacağım şimdi.
Mr. Bean.
Bak üstüne atlayacağım şimdi, tamam mı? Ölecek. Görecek gününü bak.
Oh.
Allah. Bir de bunun minik yardımcıları var derken çok sıkıştık. Aha. Kal burada, sık şunlara Zeynep. Allahu Allah. Aha herkes sıkıştı şu anda. Burada bir savaş var. Savaşa ben girsem mi?
Of adamlar geliyor.
Aha 3 tane takım kaldı. Robert senin oğlum işini... Yeter ama. Bak aklıma bak. Hayır.
Sıkıştır oğlum.
İlk defa hayatımda doğru bir laf ettin. Lan. Gel lan buraya. Kaç kaç. Tamam tamam sakin. Ne? Öldüm ben. Ya Noob Zeynep oğlum aralarında niye kalıyorsun ya? Allah'tan ikinci olduk da yani birinci olsak daha iyiydi.
Ben artı 7 aldım.
Artı 7, ben de artı 7 aldım. Neyse fena gitmiyoruz, hazır ver. Kod seç, kod.
Korkma.
Karakterin yok zaten ya. Evet arkadaşlar bu da takıma girdim yanlışlıkla, özür dilerim. İşte bizim de kulübümüz var.
Oğlum kulübe baksana, kulübe bir şey alacağım.
Bizim de arkadaşlar gördüğünüz gibi burada da bir bizim kulübümüz var. Melihmf diye çok saçma bir ad biliyorum. Ama yapacak bir şey yok. O koymuş yani, arkadaşımız koymuş değil mi Zeynep? Annemizin arkadaşının çocuğu koymuş. <laughs> Hadi hazır ver. Hazır versene oğlum.
Dur.
Mutlu musun sen? Oğlum Daryl ne ya? Sen iyice saçmaladın ha. Oğlum seç işte Colt ya. Adımı hasta etme ya. Bak bu süremiz boşuna gidiyor ha. Burada geçici kalkan değil. Yok. Oğlum versene şu Colt'a gir.
Ya şeye baksana.
Ya oğlum dedim işte ya. Bak. Colt'u seç yoksa atacağım seni bak.
Ya dur ben söyle de hangisini seçeceğim.
Oğlum işte şey yapsana ya. Seçsene Colt. Bir de boş boş kulübe yazıyor.
<laughs>
Gülme. Bir dakikamız bunun yüzünden gitti ha. Çok saçma şey.
Cute girl.
Sus be.
Cute girl diye yazmış.
Allah'ım yarabbim. Heh, başladık. Şansa bak, kutu yok.
Seni öldürdüm.
Direkt içe bassak mı lan? Bastım abi. O eş var. Aha, herkes geldi. Noob Zeynep. Gel buraya. Güzel, aldım bunu. Gel buraya. Allah. Oha.
Lan noob.
Oğlum kolsuza geldik. Ama arada kaldım. Ölsene. Kaç oradan, kaç kaç kaç. Dur burada.
Ömer hala video devam mı?
Ne?
Hala video devam mı?
Evet.
Ya arkadaşlar bu ne?
Ya sus lan.
Ya oğlum zaten uğraştım.
Noob noob oynuyorsun. Bir de arkadaşlar bu ne diyorsun? Bak şuradaki Gale çok iyi oldu. Aha.
Otis motis.
Aha. Allah.
Oğlum tek atıyor lan adam.
Allah.
Oha Adam tek atıyor lan.
Aha sıkıştım. Sıkıştım yok sıkışmadım kaçarım buradan. Bak hala geliyor Nub'a bak. Bak Nub'a bak ya. Lan Nub. Gelme lan yeter. Baba kovalamacıya bak. Dünyanın en noob kovalamacısı. Adamları 800 yük mü lan?
<laughs>
Abi Allahu Ekber.
Oğlum ben noob'um ya.
Oha. Bu Sam'e bak hala beni kovalıyor. Oğlum senin işin gücün yok mu lan?
15 yarış yok.
<laughs> Harbi ya. Oo. Oha hesaplaşma. Gel lan buraya. Şimdi benim sıram.
Hesaplaşma yapıyorsun.
Ona girme, ona girme.
Ya benim Allah'ım televizyon açık kesin.
Otis'e gir ya.
Pek de saf işler. Belli.
Afiş mi?
Hmm. Aleykümselam.
Neyse ya. Zeynep burada bırakalım mı videoyu?
Evet.
Aleykümselam.
Neyse tamam hadi arkadaşlar sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.